İstanbul'da trafik sıkışıklığını uzakta şu anda önlemek amacıyla uygulanacak tanıklık uzakta kalıyor. Fiyatlandırmasıyla ilgili özel otomobil kullanıcıları belli bir bölgeye giriş karşılığında ücret ödeyecek.
Tamam, ödeyecek.
Evet.
Sistemin pilot uygulaması tarihi Yarımada'da Eminönü hayata geçecek.
Eminönü'nde uygulanacak.
Bu uygulanabilir bir şey mi?
Bir dakika şimdi, bir dakika, bir dakika.
Hadi git.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu uygulanabilir bir şey mi?
Hayır bir dakika, uyguladı.
Parayla gireceksin Eminönü'ne.
Para, tamam mı? Yüksek bir para verecek. Zaten şu anda burada tuzu kuru olan 3,5 milyon insan var. Sen istediğin kadar zam yap, istediğin kadar ülke batsın, onlar batmıyor.
Garibanlar gidemeyecek.
Ha, olan garibanlar giremeyecek. Zaten istenen bu. Bak ben bunu anlatmaya çalışıyorum. İstanbul'u özel, elitlere özel bir şehir yapılmaya mı çalışılıyor?
Akıllı şehirler gibi.
Ben bunun bir soru işareti içindeyim. Yani ben tutup burayı hani İtalya'daki bir şehre benzetiyorlar demeyeceğim, tamam mı? Başka bir şey söyleyeceğim. Yani burada bambaşka bir amaç seziyorum. Aslında özellikle belli mahalleler, belli bölgelere elitlerin dışında kimsenin girmesi istenmiyor. Bak bu çok kötü bir gidiş. Kötü bir gidiş diyorum ama bu aynı zamanda küreselcilerin istediği yeni dünya düzeni. Bak yeni dünya düzeni bu. Yeni dünya düzeninde sen belki de gün gelecek pasaportla ya da vizeli bir şeyle bu tür yerlere gireceksin. Ben Kadıköy'den bahsetmiyorum.
Bir de puanın yetmiyorsa giremeyeceksin de ileri dönük puanlama sistemiyle.
Özel, yani o puanlama sistemi de gelecek, kesinlikle gelecek. Puanlama sistemi girdikten sonra bambaşka bir dünya, o filmlerde gördüğümüz bir yere doğru gideceğiz. İlk defa dünya belki de hani çok garip bir yere konuşmak istemiyorum. Hani çok böyle kışkırtıcı gelebilir ama çok farklı bir yere doğru gidiyoruz. Bak insanlarla hükümetler gelecek yüzyılda ya da 10 yıllarda karşı karşıya gelebilir. Bu iş artık zıvanadan çıktı. Gerçekten zıvanadan çıkmış bir insanlık böyle gemi azıya almış gidiyor uçuruma doğru. Biraz önce işte sizlerin dediğiniz gibi bir taraftan dünya savaşı riski var hızıyla devam ediyor. Kimse sanmasın ki Gazze Savaşı'ndan sonra her şey duracak. Gazze Savaşı'ndan sonra daha Lübnan'dan, Suriye'den, İran'dan Türkiye'ye uzanan, Rusya'ya uzanan devasa bir zincirleme.
Nükleer riski var.
Bir taraftan Çin, Asya Pasifik'te devasa bir savaş bizleri beklerken biz burada barış ve güzelliklerden söz etmek ahmaklığın önde gidenidir. Kim diyorsa da ahmaktır. Bu kadar ağır konuşacağım. Yani yalan söylüyordur bilerek, kasıtlı olarak. Eğer biraz olsun dünya siyasetini, dünya savaş stratejisini bilen birisi varsa şu an okumalar tamamen bir felakete doğru yol aldığımız yönündedir. Biz gerçekler acıdır, can acıtır, can sıkar ama bunu da kabul etmek durumundayız. Ha ne olacak? Bak çözüm çok basit. Çözümü var. Çözüm şu. Çıkacaklar, diyecekler ki günün birinde atıyorum Klaus Schwab mıydı o? Diyecek ki işte ya Yani Davos'ta çıkacak, diyecek yeni bir dünya düzeni kurduk.
Klaus Schwab.
Size güvence, işte belli bir karnınızı doyuracaksınız, sizi mutlu edeceğiz. Malınız olmayacak ama size böyle Metaverse'de de sizi eğlendireceğiz anlamında.
Ufak bir maaş.
İnsanlar ne zaman ki ona evet derlerse o zaman bu dünya durulacak. O zaman ne olacak? İşte elitlerin mutlak üstünlüğü ve maalesef mutlak üstünlüğü derken o Tanrı'ya meydan okumalarının asıl şeyi başlayacak. Gündemi o zaman başlayacak.